Herkese merhaba. Moto Alperen kanalında yeni bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün çok farklı, çok güzel bir markanın yine çok farklı, çok tarz bir motosikletini inceliyor olacağız. Bugün Ataşehir'de K-Rides'ın Royal Enfield bayisinin önündeyiz. Şimdi öncelikle size buradaki bayiyi bir gezdirmek istiyorum. Gerçekten çok tarz, çok orijinal bir mağaza olmuş. Ben de bugün ilk defa geldim. Şöyle görüyorsunuz anahtarlıklar, gözlükler. Hem günlük giyim için hem motosiklet giyim için farklı farklı kıyafetler konumlandırılmış. Yine birçok klasik motosikletini burada mağazanın içerisinde görebiliyoruz. Gerçekten oldukça tarz, oldukça havalı bir mağaza olmuş. Ben ilk defa geldiğim için gerçekten buradaki dekorasyonu bayağı bir beğendim. Hoşuma gitti. Siz neler düşünüyorsunuz? Güzel olmuş mu bu mağaza? Şimdi mağazayı bir kenara bırakacak olursak motosikletin teknik özelliklerine hızlıca bir bakalım. Ondan sonra yola çıkacağız ve yoldaki sürüş hissiyatını paylaşıyor olacağım sizlerle. Hadi gelin başlayalım.
Motosikletimizin teknik özelliklerini incelemeye her zaman olduğu gibi motor bloğundan başlayalım. Royal Enfield'ın en efsane modellerinden Himalayan'da da kullanılan Sherpa isimli 452 cc sıvı soğutmalı tek silindir motor bloğu bulunuyor. Bu blok 8000 devirde 39,5 beygir güç ve 5500 devirde 40 Nm tork üretiyor. Süspansiyonlara gelecek olursak önde 43 mm çapında körüklü teleskopik bir Showa amortisör bulunuyor. Bu amortisörün çalışma aralığı ise 140 mm. Arkada manuel ön yükleme ayarı bulunan monoşok yayı görüyoruz. Çalışma aralığı ise 150 mm. Ön tarafta 310 mm'lik tek disk üzerinde çift pistonlu ByBre fren kaliperi bulunurken arka tarafta ise 270 mm'lik disk üzerinde tek pistonlu yine ByBre fren kaliperini görebiliyoruz. Fren donanımında bunlara ek olarak tabii ki önde ve arkada ABS'de bulunuyor. Şimdi tasarım ve donanımla devam edecek olursak bu gördüğünüz siyah, mor ve sarı renkli versiyonunu ben oldukça beğendim. Bir de mavisi var burada içeride görüyorsunuz. Onun dışında renk kataloğunda iki modeli daha bulunuyor. 17'ye 17 döküm jantlarla gelen motosikletin sele yüksekliği ise 78 cm. 184 kilogramlık ıslak ağırlığa ve 11 litre yakıt deposuna sahip olan motosikletin yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 3.4 litre olarak belirtilmiş. Bu sınıfta görmeye alışık olmadığımız diğer bir standart donanım ise orta sehpa. Motosikletin üstünde bulunan teknolojik ve elektronik donanımlarla devam edecek olursak, burada bulunan ekrana telefonunuzu bağlayıp uygulama üzerinden haritaları kullanabiliyorsunuz. Kameranın yenileme hızından ötürü ekranın bu şekilde göründüğüne bakmayın. Gerçek hayatta çok net bir görüntü sunuyor. Ekranı kontrol etmek içinse sol gidonda alttaki joystick'i kullanabiliyoruz. Yine burada gidonun alt tarafında Type-C USB girişini görebiliyoruz. Elektronik gaz kolu sayesinde ise performans ve eco olmak üzere iki adet sürüş modumuz bulunuyor. Buna ek olarak kaydırmalı debriyajımız da var. Fakat kapanabilen ABS bu motosiklette bulunmuyor. Tüm sinyalleri ve farları LED olan bu motosikletin bakım aralıkları ise 5000 kilometre. Hadi gelin motosiklete atlayalım ve biraz da yolda sürüş hissiyatından bahsedelim.
Evet, Royal Enfield K-Rides bayinin önünden sürüşümüze başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk izlenim oturuş pozisyonuyla başlıyorum. Şöyle güzel geniş bir deposu var. Buradan gayet rahat bir şekilde bu depoyu sarabiliyorsunuz. Yumuşak bir debriyajı var. Şöyle biraz ileride kavruyor. Yani bu gayet rahat kullanabildiğiniz anlamına geliyor. Bu bölümdeyken, yani şehir içindeyken düşük hızlardaki kullanımı, dengesi, gaz tepkisi nasıl, bunlara bakıyoruz. Çok güzel, çok dengeli, hafif bir motosiklet. Açılış bölümünde de bahsettiğimiz gibi 40 beygir ve 40 Nm torka sahip bir motosiklet. Şimdi yavaş yavaş yolumuza doğru çıkıyoruz. Ocak ayındayız, bir kış günü ama hem bayağı bir güneşli hem de sıcak bir gün bugün. Ekranda bakın hava sıcaklığını gösteriyor, 19 derece. Yani neredeyse bir bahar günü gibi. Ben de tabii kış günü olduğu için kalın kalın ceketlerimi giydim geldim ama biraz fazla geldi herhalde bu hava sıcaklığına. Şimdi şuradan çevre yoluna doğru bağlanalım. Oradaki hissiyatını görelim. Biraz daha yüksek hızlara çıkıldığında nasıl hissettiriyor onu görelim. Şöyle vizörümüzü de kapatalım. Bakın 3. viteste 30'la giderken rahat bir şekilde çekebiliyor motosiklet. Ufak bir tabii sarsıntısı oluyor düşük devirlerde olduğunuz için ama rahatsız edici bir şey yok. Şöyle biraz hızlanıyoruz yavaş yavaş. Şimdi buradan önce bir Kadıköy yönüne dönmek istiyorum. Aşağı doğru bir gidelim. Oradan tekrar yukarı çıkalım. Çok fazla trafiğin içine girmeden. Bu devirlerde 4000-5000 devire yaklaşıldığında ayaklarda ufak bir titreşim geliyor. Tabii ki bu doğal bir titreşim, rahatsız edici bir durum yok. Tek silindirlerde olan bir şey. Şimdi şöyle ara hızlanmalarına bakalım. 3. vitesteyiz. 60 ile gidiyoruz. Gayet güzel, istekli bir hızlanması var motosikletin. Şöyle tekrar şeride girelim. Göstergemiz şu an frekansından dolayı belki siz kamerada göremiyorsunuz ama gayet net. Hem ışığı açısından hem göstergelerin yerleşimi açısından çok okunaklı bir ekran kullanılmış burada. TFT bir ekran. Ekranımızda benzin göstergemiz, vites göstergemiz, odometremiz, saat, devir saati ve dış havanın sıcaklığı var. Şöyle şuraya doğru girelim. Aşağıdan tekrar bir U yapıp döneceğiz buraya. İki tane sürüş modu bulunuyor bu motosiklette. Bu modlar arasındaki geçişi de buradaki mod tuşuna basarak yapabiliyorsunuz. Performans ve Eco olarak ikiye ayrılıyor. Tahmin ediyorum ki gaz tepkisi değişiyordur bu modlar arasında. Motosikletin arka freni çok güzel. Açılışta da bahsettiğimiz üzere ByBre fren kaliperleri kullanılıyor. Arka frenin hissiyatı çok iyi.
Net bir şekilde motosikleti durdurduğunu hissediyorsunuz. Yani şehir içi sürüşlerinin çok büyük bir bölümünde hiç ön fren kullanmadan sadece arka frenle de işinizi görebilirsiniz. Evet, aracın çok kör noktasına girmemeye çalışıyorum ki bu düşük hızlarda sıkıntı yaşamayalım. Ama arka fren gerçekten çok sağlam. Direkt ısırıyor. Şimdi ben farklı bir motosikletten buna geldiğim için, bu bir test sürüşü olduğu ve ilk defa kullandığım için biraz sert basıyorum. Kendi motosikletimdeki alışkanlıkla. Ama sert basınca bayağı ciddi derecede ısırıyor ve durduruyor motosikleti gerçekten. Arka freni başarılı. Yeri geldiği noktada ön freni de test ediyor oluruz. Motosikleti evirip çevirmesi çok kolay. Zaten 17'ye 17 jant çapı bulunan bir motosiklet ve oldukça dengeli, hafif bir motosiklet. Bu sayede virajlarda ya da şehir içinde çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Vites geçişleri nasıl diye soracak olursanız gayet net. Zorlanma, takılma yok. Fakat geçip geçmediği konusunda da sizi şüphede bırakmıyor. Tık diye yukarı ya da aşağı geçebiliyor. Şimdi burada yolda yavaş yavaş seyrederken bir yandan Royal Enfield markasından bahsetmek istiyorum. Dünyanın en uzun süredir seri üretimde olan markalarından biri. Bir Royal Enfield daha geçti yanımızdan bakın. Sanırsam Meteor ya da klasik modeliydi. 1901 yılında İngiltere'de kuruluyor bu marka. Türkiye'de de K-Rides distribütörlüğüyle getiriliyor biliyorsunuz. 1950'li yıllarda Hindistan'da bir fabrika daha açıyorlar. Orada bir ortaklık başlıyor. Ve sonrasında 2000'lere gelinmeden tamamen Hindistan merkezli bir firma haline geliyor. Şu anda İngiltere'de de Ar-Ge çalışmalarını yaptıkları merkezleri, ofisleri bulunuyor diye biliyorum. Yani aslında çok uluslu bir şirket. Şöyle yan tarafa doğru geçelim. Hiç 5. 6. vitese yükseltme hissi duymadım bu arada. Yani tek silindir bir motosiklet, çok titreşimi var, hemen yükselteyim de yüksek viteslerde biraz daha rahat, biraz daha titreşimsiz gideyim gibi bir ihtiyaç hissi uyandırmadı bende. Bakın selektör tuşu burada parmağınızın ucunda değil, şurada. Şu şekilde yapıyorsunuz. Böyle sola çevirdiğinizde de uzun farlar açılmış oluyor. Aynaların konumu da gayet güzel. Yani dirseklerinizi göstermiyor. Normalde biliyorsunuz bu tür aynalar dirsekleri gösterir. Bu omzunuzun ucunu çok hafif gösterip ayarladığınız açıya göre arkayı rahat bir şekilde gösterebiliyor. Biraz daha yüksekte konumlanmış yani. Gidon da zaten yüksekte olduğu için oturuş pozisyonunuz da gayet rahat. Spor sürüşü olan bir motosiklet olduğu için bacaklarınız diğer klasik ya da cruiser modellerindeki gibi önde değil. Royal Enfield genellikle o tarz modelleriyle biliniyor çünkü.
Çok kaliteli, çok sağlam, uzun zamanlar bozulmayan, bakımı kolay olan motosikletler üretiyor Royal Enfield. Bu da onlardan biri. Ülkemize yeni geldi. Şimdi bu motosikletin biraz rakiplerinden bahsedecek olursak aslında Svartpilen 401, Duke 390 gibi 400 cc, 450 cc sınıfındaki naked modelleri sayabiliriz. Çünkü bu da 17-17 jant çapına sahip olan, spor oturuşa sahip olan naked bir motosiklet. Tarz olarak biraz daha farklı görünse de aslında aynı türde motosikletler. En büyük ve en yakın rakibi ise tabii ki Triumph'ın Speed 400 modeli. Biliyorsunuz ben o motosikleti de kullanmıştım. Onun da test sürüşünü yapmıştım. O motosiklet de çok güzel bir motosikletti. O da yine Hindistan'da üretilen bir motosiklet. Güç verileri de çok yakın bu Guerrilla 450 modeline. Şöyle bir aradan geçelim. Şuradaki kalabalıktan bir kurtulalım. Çünkü diğer kavşağa girip geri döneceğiz biz. Aslında bu kavşaklarda ben genellikle viraj hissiyatını da aşağı yukarı anlamış, test etmiş oluyorum motosikletlerin ama bugün bir hayli kalabalık var yollarda. Geniş bir zamanda bu motosikletle tabii ki virajlı yollarda da sürüş yapıp deneyimlemek isterim açıkçası. Öyle bir test imkanı sunulursa K-Rides tarafından çok memnun olurum ben de. Şöyle virajımıza doğru yaklaştık. Çok güzel. Üçüncü viteste 50 ile gidiyorum şu an. Önümde dolu olduğu için biraz yavaş ilerliyorum. Yola tutunma hissiyatı, süspansiyonların size verdiği geri bildirim gerçekten gayet güzel. Bu 40 Nm torkunu 5000 devirde veriyor motosiklet. Zaten devir saatinde de maksimum 9000 devir olduğunu görüyorsunuz. Hangi noktada devir kesiciye giriyor bilmiyorum. Muhtemelen 8500 civarı olabilir. Hızlanması gayet güzel gerçekten. Yani doğru vitesteyseniz çok güzel hızlanıyor. Bakın bu dönüşlerde de motosikleti bir hayli yatırıyorum ve yol tutuş hissiyatı çok güzel. Şöyle çizgimizi değiştirelim bakalım. Orada nasıl tepki veriyor? Orada da gayet güzel. Viraj içindeyken, şimdi arkamdaki araba da bana yakın. Bu ne yapıyor böyle bir sağ bir sol demesin diye düzgün hareket etmeye çalışıyorum ama bir yandan motosikletin dinamiklerine de hakim olmak için böyle ufak tefek testler yapmak gerekiyor. Şu an 6500-7000 devirlerde gidiyoruz. Özellikle vites yükseltmiyorum ki titreşimi görebilelim diye. Aynalarda ve selede ve depoda ufak bir titreşim var ama ben tek silindirli olup bu devirlerde titremeyen herhangi bir motosiklet görmedim. Hava güneşli ve sıcak dediğim gibi ama çok fazla rüzgar var. O yüzden umarım sesim anlaşılabilir geliyordur size. Şöyle bir gaz açalım.
Evet, ön fren hissiyatı da gayet güzel. Stop lambaları da arkada bulunan sinyallerin içine entegre bir şekilde yanıyor. Onu da söylemiş olalım. Yani motosikletin arka tarafını çektiğimizde o görüntülerde bu motorun stop lambası yok mu diye düşünmüş olabilirsiniz. Harici bir stop lambası yok, dediğim gibi sinyal lambalarının içinde yanıyor fren yaptığınızda. Şimdi bu test sürüşünü çok fazla uzatmak istemiyorum. Süremiz de kısıtlı olduğu için yavaş yavaş bayiye dönüş yapacağız. Fakat sürüş hissiyatı gerçekten çok güzel. Buradaki tuşların malzeme kalitesi de bence gayet yerinde. Genel olarak kasası, grenajı, buradaki bütün... Evet, o kadar rüzgar var ki şu an. Umarım sesim size geliyordur. Şu ana yoldan ayrılalım. Biraz daha rüzgar azalmış olsun. O şekilde bahsedelim motosikletten. Şurada biraz hızlı girelim. Geniş bir viraj. Evet, hızımı yükseltiyorum. 80. Çok güzel. Çok net bir şekilde viraja yatıyor. Kornamızı çaldık, geçtik. Gerçekten harika bir şekilde çizgisinde ilerliyor. Yol tutuş hissiyatı çok güzel. Süspansiyonu ters teleskopik olmadığı için yetersiz mi diye düşündürebilir size ama Showa süspansiyonlar tercih edildiği için gerçekten çok kaliteli, çok uyumlu bu motosikletle. Şimdi Royal Enfield markası ülkemize yeni giriş yaptığı için belki çok yaygın kullanılmıyor. Diğer markalar kadar trafikte görmüyoruz. Fakat tüm dünyaca bu motosikletlerin sağlamlığı, kalitesi ve bakım kolaylığı biliniyor. İnsanlar da bu sebepten ötürü çok fazla tercih ediyor Royal Enfield motosikletleri. Ben de bu sınıfta bir motosiklet arayışında olsam açıkçası bu tarzıyla, bu renkleriyle, bu sürüş hissiyatıyla ve rakiplerine göre fiyat avantajı olmasıyla, aynı zamanda bildiğim kadarıyla taksit fırsatı da sunuluyor K-Rides tarafından bu ve diğer modellerinde. Hal böyle olunca ciddi avantajlı bir seçenek haline geliyor bana soracak olursanız. Yani neden bu kadar <laughs> bu motoru, bu markayı övüyorsun diye düşünüyor olabilirsiniz ama ben açıkçası Royal Enfield motorları çok merak ediyordum. Sürmek, denemek istiyordum. Dolayısıyla ilk defa bu motosiklete bindim. Markayla herhangi bir bağlantım, alakam, herhangi bir tanışıklığım yok. Bugün tanıştık kendileriyle. Fakat hissiyat olarak bana gerçekten çok güzel hissettirdiğini söyleyebilirim. Bu kısa bir test sürüşü olduğu için de detaylı olarak artıları eksileri şeklinde bir yorum yapmam tabii ki mümkün değil. Tıpkı Speed 400 testinde olduğu gibi bu motosikleti de gerçekten çok beğendim. Yani tamamen sürüş hissiyatına bağlı olarak bu yorumları yapıyorum. Güzelse, iyi hissettiriyorsa, iyi viraja yatıp kalkıyorsa, hakimiyeti kolaysa O motosiklet hakkında olumlu yorumlar yapıyorum tabii ki. Ve dediğim gibi sağlamlığı, markanın dünya çapında bilinirliği sayesinde bu yorumları yapabiliyorum. Şurada bayinin önüne gelirken biraz da şöyle yavaş hızlardaki dengesine bakalım. Evet, gayet iyi. Dediğim gibi debriyajı da çok yumuşak olduğu için hakimiyeti bir hayli kolay. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Evet, gayet güzel. Motorumuzu kapatalım. Sürüşümüzü yaptık. Şöyle bir etrafında dönelim motosikletin. Açıkçası ben bu sarı, siyah ve mor renklerini çok beğendim. Çok şık, çok farklı duruyor motosiklet. Deposunun böyle uzun bir şekilde yerleşmiş olması da bayağı hoş gösteriyor.
Evet, sürüşümüzü tamamladık. Bayinin önüne geldik. Motosikleti şöyle arkaya park ettim. Şimdi sürüşle ilgili olarak son birkaç bir şey söylemek istiyorum. Zaten sürüş boyunca anlattığım kadarıyla gördünüz. Ben genel olarak motosikleti çok beğendim. Sürüş hissiyatı, viraja yatıp kalkması, gaz tepkisi, debriyajın yumuşaklığı, frenin netliği benim çok hoşuma gitti. Oturuş pozisyonu olarak da depoyu sarabilme hissiyatını beğendim. Bu tarz bazı motosikletlerde biliyorsunuz depo kısmı çok ince olabiliyor. Öyle olduğunda da bacaklarla depoyu sarabilmek biraz zor oluyor açıkçası. Fakat bu motosikletteki depoyu sarma hissiyatı gayet güzeldi. Özetleyecek olursak sürüş hissiyatıyla ve bu canlı renkleriyle, tarzıyla benim çok hoşuma giden bir motosiklet oldu. Rakipleri arasında da fiyat avantajı olduğunu düşünüyorum. Siz bu motosiklet hakkında ne düşünüyorsunuz? Rakipleri karşısında sizce tercih edilebilecek bir model mi yoksa başka modelleri mi tercih ederdiniz? Bu motosiklet hakkında merak ettikleriniz varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere bu kanalımda hem motosiklet rotaları hem de farklı motorların incelemelerini yapıyorum. O yüzden kanalıma abone olmanız, yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz benim için çok destekleyici olur. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi sürüşler, iyi günler.